Merhaba, 3. Parti uygulaması üzerinden uzaktan Zecurion Upgrade işlemini gerçekleştireceğiz. Öncelikle denetim masamıza girip sürümümüze bakalım. Zecurion Agent sürümümüz 922, biz 956'ya yükselteceğiz. Yükleyeceğimiz paket 956 sürümü ama yüklemeden önce gerekli konfigürasyonları yapmamız gerekiyor. Buraya serverımızın IP adresi ya da FQDN adresimizi yazabiliriz. Burada sunucu ile istemci 5 dakika bir haberleşmesini istediğimiz için 3 saniye yazdık. Siz isterseniz farklı bir değer yapabilirsiniz. Komut satırına çıkmak için nokta virgülü siliyoruz. Burada yeniden başlatmasına evet diyoruz. Burada da nokta virgülü siliyoruz. Gerekli konfigürasyonumuzu kaydediyoruz. Görevlerden uygulamayı uzaktan yükle görevini seçiyoruz. Burada bir paket oluşturacağız. MSI dosyamızı seçiyoruz. Burada önemli olan şey tüm klasör kurum paketini kopyalı seçiyoruz. Yoksa diğerleri çalışmaz. Yani alt paketler gelmediği için çalışmaz. Buraya kaldırma komutunu yazacağız. Bu bizim kaldırma komutumuz. Burada önemli olan şey buradaki GUID. Benim GUID'im Device Control, Traffic Control, Discovery Control'dür. Sizin GUID'iniz hangisi ise ona göre seçeceksiniz. Eğer GUID'iniz Traffic Control, Device Control ise bunu, Discovery Control ise bunu seçeceksiniz. Ben kodumu seçiyoruz. Kodumu yazdıktan sonra next diyoruz. Paket dosya yönetim sunucusu yükleniyor. Paketimiz oluştu. Paketimizi seçiyoruz. Zaten bizde kurulu olduğu için bunu tiki kaldırıyoruz. Cihazı yeniden başlatmayı seçiyoruz. Nefer test cihazımızı uygulayacağız.
9 ve gördüğünüz gibi 956 sürümü upgrade edilmiştir.